Herkese selam değerli arkadaşlar. Bu bölümde yine heyecan dorukta. Hançer'le Melih'in evliliğinin sahte olduğunu artık Engin bile fark etti. Ancak Cihan'ın hala anlamamış olması sizce de şaşırtıcı değil mi? Bir de Engin, ablasının katilinin Beyza olduğunu o kritik mailden sonra bile ispatlayamazsa gerçekten büyük bir hayal kırıklığı olur. Bu tür senaryo detayları daha güçlü bağlanırsa izleyiciler için daha tatmin edici olurdu değil mi? Eğer siz de dizideki gelişmeleri yakından takip ediyor ve senaryoya dair düşüncelerinizi paylaşmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde Cihan'ın uzun süredir çaba harcadığı o mailden pek bir şey çıkmayacağını hepimiz az çok tahmin ediyorduk. Ancak burada en önemli nokta Cihan'ın Beyza ile ilgili gerçekleri öğrenmesinin muhtemelen sezon finaline kadar uzayacak olması. Öte yandan Engin, ablasının sadece bir kazayla ölmediğini ve hamile olduğunu iddia eden bir kadın tarafından öldürüldüğünü nihayet öğrenecek. Bu noktada hikayenin temposu biraz daha hızlanabilir ve Engin'in bu gerçeği çözme süreci daha akıcı ilerleyebilirdi. Peki ya laboratuvar test sonucu? İlginç bir detay var. Ne isim var ne soy isim. Kime ait olduğu belirsiz bir test sonucu görmek dizinin gizemini artırıyor ama izleyicinin ikna olması için daha tutarlı bir anlatım sunulsa daha etkileyici olmaz mıydı? Bu noktada Beyza'nın 9 ay boyunca sahte bir hamilelik kurgusuyla kocasını kandırdığını hatırlarsak, isimsiz bir test sonucu göstermeleri o kadar da şaşırtıcı değil. Ama bu gibi detaylar daha güçlü bağlanırsa hikayenin inandırıcılığı daha da artabilir.